Nazlı Hoca bayağıdır kelime bilgisi paylaşmıyor diye yorumlar kısmına yazılmış. Arkadaşlar biraz güzel kelimelerden bahsetmek istiyorum size. Mesela abesle iştigal etmek. Abesle iştigal etmek. Şimdi ne demek? Şimdi abes, hani yersiz, yararsız, abes. Şimdi iştigal kelimesinin içine baksana bak. İştigal kelimesinin içinde hangi harfler var? İştigal, Ş, G, L. Yani meşgul kelimesini düşünsene. Meşgul. Yerli, yararsız işlerle meşgul olmak. Abesle iştigal etmek. Abesle iştigal etmek. Yazılışına bak. Abes, abes yersiz, yararsız. İştigal de içindeki ünsüzlere baktığında içinde meşgul kelimesi geçiyor. Abesle iştigal etmek, yersiz, yararsız işlerle vakit öldürmek demektir. Anlamını bil, yazılışına dikkat et. Sonra alameti farikası. Alamet, iz, işaret. Farika. Bak şimdi farika kelimesine bak. F, R, K. Yani fark. Onun ayırıcı özelliği, onun farklı nitelikleri, ayırıcı nitelikleri. Yani alameti farikası nerede? Hani onu diğerlerinden ayıran şey. Alamet, iz, farika, farklar, ayırıcı, ayırıcı özellikler, ayırıcı nitelikler anlamına geliyor. Alameti farika. Nasıl yazıyoruz? Bitişik yazıyoruz. Sonra dört nala. Dört nala kelimesi bitişik yazılıyor. Bir deneme sınavında karşıma çıktı. Dört nala kelimesi bitişik yazılıyor. Dikkat edin. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bundan birkaç deneme öncesinde de şey çıkmıştı. At başı. At başı. Yarışı at başı tamamladılar. At başı, at başı, at başı, at başı. Birbirine eşit, birbirine denk. Kimse kimseye geçmedi. Başa baş. Başa baş, at başı. Aynı şeydir. Bu da birkaç deneme sınavı öncesinde soruldu. Şimdi kendi kötü ama senin bilmen gereken bir kelime var. Hoş bir kelime değil ama çıkar mı çıkabilir. Hazır ol. Bak iyi dinle. Çok önemli bir kelime söylüyorum sana. Çok önemli. Ben bekliyorum, sınavda böyle bir şey çıkabilir. Bunu zaten deneme sınavlarında göreceksin. Ne biliyor musun? Bir daha söylüyorum. Kendi hiç hoş değil ama öğren. Kelime şu.
İncitme beni. Duyan var mı? Yok. İncitme beni halk arasında kanserin diğer adı arkadaşlar. İncitme beni. İncitme beni. Halk arasında kanser. Kanser. İncitme beni. Bitişik yazılıyor. Anlamı bu. Kanser. Sonra bir kelime daha söyleyeyim sana. Mesela mıknatıs kelimesi. Mıknatıs kelimesi. Demir kapan. Demir kapan. Duyarsanız arkadaşlar demir kapan nedir? Mıknatıs. Mıknatıs, demir kapan. Aman mıknatıs. Nasıl yazılıyor? Bitişik yazılıyor. Mıknatıs demir kapandır. Bu da önemli. Sonra bir şey daha söyleyeceğim. Çakar almaz. Çakar almaz. Çakar almaz yine yazımı çok önemli. Öncelikle yazımı da çok önemli. Çakar almaz nerede kullanılır? Basit, ilkel çakmak için kullanılır. Çakar almaz. Basit ilkel tabanca, basit ilkel çakmak, basit ilkel tabanca, çakmak için kullanılıyor. Evet, bunlar da yine güzel kelimeler. Şey de söyleyeyim bir kez daha. Çapkın kelimesinin türemiş olduğunu öğrendiniz. Bunu bayağı kişi şaşırmış. Evet, çapmak, koşmak, koşturmak, çapmaktan çapkın. Bekçinin de türemiş olduğunu unutmayın. O da bekten gelir. Bekten bekçidir. Bu da önemli. Çatı, çatmaktan çatı, o da türemiş bir kelimedir. Çatal, o da çatmaktan çatal, o da yine türemiş bir kelimedir. Bunlar önemli arkadaşlar. Kelime bilgisi de önemli. Anlam bilgisi önemli. Yazım önemli. Türkçe önemli bir ders. Kanalı takip et. Abone olmayı sakın unutma.